Evet, sıradaki.
Kaçıncı bu ya?
Merhaba.
17. 17. Merhaba canım.
Merhaba Berkut Bey.
Adın ne?
Sevtap.
Neden katıldın yarışmamıza?
Dans ediyorum ben evde, kendim çalışıyorum yani hiç eğitim almadım ben.
Evet canım.
Evde böyle ayna karşısında gizli gizli, aileme de söylemiyorum.
Hadi başla bakalım. Hadi hoppa bak, başla bakalım.
Tamam, ben şimdi kendimi göstermeye çalışacağım.
Mikrofonu alın. Evet. 3, 2, son 2, 3 müzik girsin. Evet. Tebrik ediyorum. Buyurun. Siz söyleyin, siz konuşun. Her şeye siz konuşuyorsunuz. Buyurun.
Vallahi merak ediyorum, merak ediyorum.
Her şeye konuşuyorsunuz. Burada da konuşun bakalım.
Az önce ne oldu? Ne yaptın sen bize?
Bu şimdi benim yarattığım bir...
Ben söyleyeyim mi ne yaptın az önce?
Mikrofona konuş canım.
Bu bir dans tarzı benim yarattığım.
Ben söyleyeyim mi ne yaptın az önce?
Ben açıklayabilir miyim? Bir izin verin.
Sen saçmaladın burada. Başka hiçbir şey.
Yo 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 yo.
Bir dakika, bir dakika. Sanata böyle yaklaşımlar çok yanlış.
Dans falan değil bu.
İnsanların burada gururunu kırma.
Çok kötü.
İnsanların sakın burada gururunu onurunu kırma, hevesini kırma.
Teşekkür ederim. Berkut Bey, çok teşekkür ederim.
Sanatçı gelmiş burada dans ediyor ya.
Bu programı milyonlar izliyor.
Ben
Bunu dans diye verirsen
Böyle dans eden insanı bulmuşum, bunu azarlıyor ya.
millet kolunu bacağını kırar sokakta.
bir izin verirsen.
Olacak iş değil.
Bu hareketi yapmak isteyen. Olmaz.
Bunun bu dansı tutmasın, ben bu kafayı buradan keserim.
Ne diyorsun yani? İyi mi diyorsun?
Bunca, tabii ki bunca yıllık sanat yaşandı ama bunun gibi figür yapan ben görmedim.
Aa, benim yükümlülüklerim, sorumluluklarım var. Ben kesinlikle
Mikrofona konuş.
Bu şimdi Enes Bey,
İstanbul'a gelmesini istemiyorum.
Sen niye böyle kesin...
Dans değil bu.
Niye sen böyle kesin yargılarda bulunuyorsun arkadaşım ya?
Dans değil bu. Dans değil bu.
Ya dans değil olur mu kız? R&B dans yap. Senin stilin ne?
ben tam şimdi onu açıklamak istiyorum yani.
Sen ağlama, sakın ağlama.
Tamam.
Bak ağlarsan beni üzersin.
Tamam.
Ağlarsan beni üzersin. Ağlama.
Ben de alacağım, gelmesin. Hadi ben de alayım, gelmesin.
Ben ağlamıyorum.
Oğlum sapık mısınız siz? Ağlarsan beni üzersin. Bak Berkut adını kırarsın.
Tamam Berkut Bey, ben ağlamıyorum. Ağlamıyorum.
Geldiğinden beri seni savunuyorum.
Tamam.
Bence gelsin, sence?
Gitsin.
Ne?
Gitsin diyor, niye şey yapıyorsun? Tamam, 2'ye 1.
Gelmesin mi diyorsun sen?
Güle güle, güle güle, teşekkürler.
Çık dışarı, beni ara.
Berk Bey, ben anlatmak istiyorum.
Anlatma bir şey.
Görevli mi çağıralım?
Çık dışarı. Bunlar anlamaz bir şey. Çık dışarı sen. Sen defol git lan. Defol git. Zıbar hadi. Defol git lan. Çık dışarı. Dışarıdan beni ara. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aramıza hoş geldin. Aramıza hoş geldin. Aramıza hoş geldin.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim Berkut Bey, çok teşekkür
Aramıza hoş geldin. Hadi çık. Defol git.
Bak bir daha da sakın ağlama.
Defol git lan.
Bir daha sakın ağlama.
Çık lan dışarı. Lan. Çık dışarı.
Çok da konuşma, hadi git.
Çık git.
Çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Çık lan.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Açın.
İnandı ama.
İnandı ha, bayağı da.
<laughs> İyi oynadın ha.
<laughs> Ona...
Şeker. Evet sıradaki.
Oo, bu ne? Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Görüyor musun bizi, görebiliyor musun gözlüklerden?
Evet, evet görüyorum. Görüyorum.
Gözlüklerden bizi ne şekilde görüyor musun? Biraz yaklaş buraya.
Evet, süper. Süper görüyorum.
Mikrofona konuş gel. Yaklaş daha yaklaş.
Süper görüyorum. Süper görüyorum.
İsmin ne?
İsmet Balcı.
18 İsmet Balcı.
İsmet yaş kaç?
18.
Ne?
18 yaşındayım.
Doğru konuş. Yalan konuşma. Yalan konuşan Allah çarpar İsmet. Allah'ıma kitabıma bak.
Evet. Evet.
Kaç yaşında? Doğru yaşını söyle.
18 çarpı kaç ya?
Doğru yaşını söyle. Doğru yaşın kaç?
Evet, 40, 43.
He? Onu söyle.
43 yaşındayım.
43.
43.
Niye yalan söylüyor ki?
Ya tedirgin. İlk çıktığı için tedirgin. Ayakkabı numaran kaç?
43 numara.
O da mı 43?
Evet.
Doğruyu söyle Allah'ın kitabını.
Yalancı bu ya.
Evet, vallahi billahi. Evet, doğrudur.
Doğruyu söyle.
Kaldır ayağını.
43 mü?
Evet.
Kaldır bakalım.
Kaldır ayağını.
Vallahi 43.
İnanalım ya.
Orada doğru söylemiş. Kusura bakma, günahını aldık.
Estağfurullah.
Kusura bakma. Çıkar bakayım gözlüğünü.
Böyle mi dans edeceksin? Ne yapacaksın?
Aç kafanı da.
Ha.
Çıkar at üstündekini. Aç çıkar üstündekini. Çıkar at üstündekini. He şöyle rahatla ya. Neden dans?
Bunu veya küçük yaştan bile veya ya yapıyorum. Ben çok meraklıyım. Küçük yaştan.
Düğünlerde mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Evet doğrudur.
Oho.
Ne oynuyorsun düğünde?
Ya Ankara.
Ankara bize.
Misket.
Tamam görüyorum ya.
Hadi bakalım. Büyüle bizi. Büyüle bizi, göster hünerini. Bize göster her şeyini. Bütün hünerini göster bize. 3, 2, 1, son 2, 3, 5, müzik.
Bu güzel işte. Diz vur. Diz vur. Diz vur. Diz vur.
Tamam yeter. Dur. Şimdi Ankara misketi hakkıyla oynadın. İstanbul'a hoş geldin.
Bence de. Bence de.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Vallahi İstanbul'a hoş geldin.
Yani biz o
Sağ ol.
Aramıza hoş geldin.
Çok sağ ol.
tabii oylama bile
Teşekkür ederim.
Değil mi?
yapmadık değil mi?
Aramıza hoş geldin.
Bence de.
Çıkabilirsin. Aramıza hoş geldin. Çok beğendik seni.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Sen de beğendin mi kendini?
Sen de beğendin mi kendini?
Evet, şu anda çok beğendim.
Tamam. İstanbul'da aramıza hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çıkabilirsin.
Sağ ol.
Eyvallah. Gel buraya. Yanaş buraya. Nereye geliyorsun lan sen? İstanbul'a geldiğine mi inandın? Bu dansla.
Bu fizikle.
Çık git. Çık dışarı. İstanbul'a gelebilir. Sevin, teşekkür ediyor. Çık git.
Atletle gelmiş ya. Atletle gelmiş ya. Bu kadar laçkalık olur mu ya?
İnandı ama ha.
İnandı da.
İstanbul'a geleceğim diye böyle camış gibi bakıyor. Sağ çatıyor. <laughs> Sen git İstanbul'a.
Ne zannediyor?
Senin ne işin var İstanbul'da ya?
Ne zannediyorlar ya?
Adın ne senin?
Orkun.
Hay maşallah. Hay maşallah canım benim.
Çok güzel çocuk. Çok efendi bak.
Vallahi çok efendi çocuk. Deminki neydi öyle ya?
İnsan.
Senden evvel bir aday girdi. Orhuncuğum ayıp söylemesi. Sapı çıktı aday. Su katılmamış sapı çıktı. Sen de öyle şeyler yapmayacaksın herhalde bize.
Yok.
He? Ne yapacaksın sen bize bakalım dans?
Ya. Rap yapacağım.
Rap.
Oo.
Hadi bakalım. 3, 2, 1, 5 müzik evet.
Oh yes.
Uh-huh. Yeah.
I wanna be the reason you smile after you wipe your tears. The reason you have the courage to confront your fears.
Bu ya. Bu kadar ya.
The reason.
Teşekkür ediyoruz. Ayakta.
Anından öpüyorum seni. Al bakayım. Öp bakayım. Al sana bayram harçlığı yüzük. Tamam mı? Hadi git büyü de gel. 18'den sonra gel. Görüyorsun değil mi? Türkiye'nin geleceği işte bunlar. Bunlar Türkiye'nin geleceği.
Çok güzel yaptın ama ödüllendirdin ya.
Helal olsun. Vereceksin tabii abi. İşporta yüzük ne olacak? Bana koymaz ki. Evet sıradaki.
Bunu bana kaldırır mısın biraz daha? Bu bana küçük geldi, kaldır.
Stop. Arkadaşım. Bana bakar mısın sen?
Merhabalar Berkut Bey.
Canlı yayındasın.
Farkındayım çok.
Lafını bileceksin o zaman.
O yüzden çok <laughs> heyecanlıyım.
Adam gibi konuşacaksın, lafını bileceksin. Bizim kanal kapattırmaya hakkın yok. Kimin var lan?
Haklısınız. Teşekkürler hayatım.
Lütfen.
Ben sizin hayranınızım normal hayatta. O yüzden böyle sizi görünce bir heyecanlandım. Dans edemeyeceğim gibi oldu yani.
Sen... <laughs> Allah'ım yarabbim benim.
Merhaba, ben Farinelli Tayfun. Prenses derler bana.
Senin adın Prenses Farinelli Tayfun mu?
Prenses Farinelli Tayfun.
Sen Alanya Dustin Bar'da çalıştın mı?
Ben sizi oradan hatırlıyorum da şimdi burada <laughs> söylersem ayıp olur.
Sen o musun Alanya Dustin Bar'da?
Şimdi söylersem ayıp olur, o yüzden konuşmayayım.
Tayfun.
Tayfun ben, evet.
Alanya Dustin Bar. Allah seni kah.
Evet, o zaman biraz daha farklıydım, böyle değildim ama yani.
Ne yaptın böyle ya? Ne yaptın böyle seni?
Ya fark işte, hayat koşulları bizi buraya getirdi yani Berkut Bey.
Doğru diyorsun, haklısın.
Yoksa ben de ister miydim burada olmayı?
Haklısın. Tayfun abi nasılsın? Bana reklam teklifinde bulunmuştu kendisi de o dönem.
Evet. Siz de fiyattan dolayı anlaşamamıştık ama yani. <laughs>
Ağlıyor musun ya?
Vallahi duygulandım ya.
Hayda.
Vallahi duygulandım. Allah belamı versin.
Su iç.
Canım alsın duygulandım.
Bir su iç, bir su iç, bir su iç.
Çok heyecanlıyım. Hemen dans edip yani buradan kurtulayım.
Sen ne dans yapacaksın Tayfun abi bize?
Ya normalde ben R&B tarzı söylüyorum ama dans ediyorum. Tango'da oynarım.
Oryantal yapacak.
Her şeyi oynarım ama burada oryantal oynamak istiyorum.
Oryantal oyna. Benim çok eski arkadaşım ya. Bir elinden tutalım, bir yardım edelim ne olur.
Ya İstanbul'a gelmek de çok istiyorum gerçekten.
Benim çok eski arkadaşım olduğu için bir yardım edelim, elinden tutalım.
Ya bir dansıma bakın. Yani beğenmezseniz sonra konuşalım. Önce
Torpil değil yani işte Berkut Bey'in arkadaşıymış dersiniz.
ya torpil olarak değil de bir bakın dansıma, zaten alırsınız.
Ya belki iyi oynarsan.
Tayfun abi tamam sen oyna ya Tayfun abi.
Belki iyi oynar.
Tamam, mikrofon alabilir misin?
Allah Allah, ben de şaşırdım şimdi.
Oryantal yapacaksın değil mi?
Evet, oryantal oynayacağım.
3, 2, son 5, 3, 4.
الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا ونجيك نزور يا بابا.
Tabii tabii çıkar.
Budur ya.
يا بابا.
Tayfun abi bir şey sormak istiyorum.
<laughs> Ay, çok heyecanlı olduğum için garip dans ettim galiba.
Çok heyecan ama kusura bakma. Özür dileyerek bir şey sormak istiyorum.
Ah.
Ameliyatlı mısın abi? Ameliyatlı mısın?
Şimdi yani ona daha henüz para bulamadım. Ameliyatlı gibiyim.
Anladım.
Öyle gibiyim.
Anladım tamam. Tamam.
Yani normal hayatımda esasında ya hala organizatör olarak çalışıyorum ben.
Organizatör.
Organizatör. <laughs> Organizatör evet.
Anladım, anladım abi.
<laughs> Anladınız galiba.
Benim söyleyeceklerim bu kadar, konuşun. Karar verin.
Valla dansın güzel, senkronize.
Teşekkürler.
Yani organizasyon açısından ilgi çekici. Seni öne çıkarıp artı 20, yani %20 diyoruz biz buna. Ekstra alkış alırız. İlgi çekeriz. Hemfikirim.
İlgi çekerim evet.
Kalbim senden yana. Başına ne geldi bilmiyorum. Ama umarım bundan sonra iyi şeyler gelir.
Teşekkürler.
Ya ne diyorsun? Kalsın mı gitsin mi? Yani bu hepiniz laf cambazlığı yapıyorsunuz, kararı bana bırakıyorsunuz.
İstanbul'a geleyim mi?
Böyle ayıp bir şey olmaz ya.
Ya valla açıkçası
Berkut Bey siz de...
Açıkça fikrini söyle kardeşim. Prenses Farinelli Tayfun gelsin veya gelmesin.
ben gelsin diyorum.
Ben de gelsin diyorum.
Abi aramıza hoş geldin ya. Ben seni bu halde...
Yes! Yes!
Aa, ama şimdi.
İşte bunu bekliyordum Berkut Bey. Sizi bir kere öpebilir miyim lütfen? Sizin çok hayranınızım.
Tayfun abi aramızda öyle şey olmaz lütfen.
Bir kere öpebilir miyim Berkut Bey? Tamam.
Ama dudaktan değil ha, yanak.
Yok yok Berkut Bey. Şöyle öpsem yeter. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Çok teşekkürler size de.
Yani mi?
Size de teşekkürler öğretmen hanım. Çok sağ olun.
Elleri de böyle böyle.
Ayakkabılarımı da alayım.
Yazık ya.